Herkese merhaba, Tenorshare kanala tekrar hoş geldiniz. Yepyeni iPhone on yedi sonunda burada ve birçok kullanıcı yeni özellikleri denemek için heyecanlı. Ancak iOS yirmi altıya güncelleme yaptıktan sonra bazı kişiler beklenmedik bir sorunla karşılaştı. Mobil veri veya hücresel veri aniden kesildi. Bu durumdaysanız endişe etmeyin. Bu videoda sorunu çözmek için altı kanıtlanmış yöntem paylaşacağım. Birinci yöntem, iOS'u güncelleyin. Öncelikle iPhone'unuzun en son iOS yirmi altı sürümüne güncellendiğinden emin olun. Apple genellikle hataları düzeltmek için küçük güncellemeler yayınlar ve bu sorunuzu hemen çözebilir. Kullanıcı hücresel veriyi açıp kapatmalı. Sonra ayarlara gidin. Birkaç saniye için hücresel veriyi kapatın, ardından tekrar açın. Mobil bağlantınızı hızlı yenilemeyle geri getirebilirsiniz. Üçüncü yöntem, uçak modudur. Eğer bu işe yaramazsa birkaç saniye için uçak modunu etkinleştirin, sonra devre dışı bırakın. Bu, iPhone'unuzun operatör ağınıza yeniden bağlanmasını sağlar. Dördüncü yöntem, zorla yeniden başlatma. iPhone sekiz ve sonraki modellerde zorla yeniden başlatmayı deneyebilirsiniz. Öncelikle ses açma butonuna hızlıca basıp bırakın. Sonra ses kısma butonuna hızlıca basıp bırakın. Şimdi yan düğmeye basılı tutun ve Apple logosu görünene kadar asla bırakmayın. Bu on ila yirmi saniye sürebilir, bu yüzden sabırlı olun. Beşinci yöntem, ağ ayarlarını sıfırlama. Eğer sorun hala çözülmediyse ayarlara giderek ardından genel iPhone'u aktar veya sıfırla, sıfırla, ağ ayarlarını sıfırlayın. Bunu yaparken kaydedilmiş Wi-Fi şifrelerinin ve özel ağ ayarlarının silineceğini unutmayın. Ancak genellikle daha derin bağlantı sorunlarını çözer. Altıncı yöntem, ReiBoot uygulaması ile standart bir onarım. Son olarak yukarıdaki yöntemler işe yaramazsa Tenorshare ReiBoot standart onarımı kullanmanızı öneririm. Bu, verilerinizi silmeden iOS sistem sorunlarını onaran profesyonel bir araçtır. İşte nasıl kullanacağınız. ReiBoot'u bilgisayarınıza indirin ve kurun. iPhone'unuzu bir U S B kablosuyla bağlayın. ReiBoot'u başlatın ve onarım başlata tıklayın. Standart onarımı seçin, gerekli iOS yazılım paketini indirin. İndirme bittiğinde standart onarımı başlatmak için tıklayın. Kısa bir süre içinde iPhone'unuz yeniden başlayacak. Mobil veriniz tekrar aktif olacak. Hepsi bu kadar. Video faydalı olduysa beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.